Merhaba, Fırsat Rehberi kanalına hoş geldiniz. Yarın başlayacak olan bim 2 Haziran kataloğunu inceliyoruz. Videoya başlamadan önce, marketlerin resmi kataloglarını sizlerle paylaşıyorum. Kanala abone olup bildirimleri açarak indirimlerden haberdar olabilirsiniz. Desenli su şişesi, 1000 cc, 24,50 Türk Lirası. Bulaşıklık, 38'e 28,5 santim, 29,50 Türk Lirası. Hisar Optima Çelik Çaydanlık, 399 lira. Kare vakumlu erzak, saklama kabı, 2 tane 1500 ml, 79 lira. Paşabahçe ikili breakfast kavanoz, 720 cc, 69 lira. Hisar Optima granit derin tencere, 22 cm, 299 lira. Firge soyacak, 42,50 Türk Lirası. Chef's Provoke tava, 28 cm, 129 lira. Kuklav'dan silikon ahşap mutfak gereçleri, 47,50 Türk Lirası. Hisar Optima çelik karnıyarık tencere, 24 cm, 359 lira. Tek fiyat karma ürünler, adet fiyatı, 23,50 Türk Lirası. Beşli gıda saklama poşeti, 19,50 Türk Lirası. Hisar Optima granit karnıyarık tencere, 26 cm, 329 lira. Kavanoz etiketi, 12,50 Türk Lirası. Hindi buzdolabı organizeri, 36'ya 15 santim, 22,50 Türk Lirası. Paşabahçe altılı Timeless çay bardağı, 160 cc, 109 lira. Üçlü emaye kavanoz seti, 299 lira. Hisar Optima çelik derin tencere, 22 cm, 335 lira. Mini buzdolabı organizeri, 36'ya 10,5 santim, 19,50 Türk Lirası. Nature Love jüt bardak altlığı, 10,5 santim, 9,75 Türk Lirası. Nature Love saplı hasır sepet büyük boy, 139 lira, orta boy olan, 119 lira, küçük boy ise, 79 lira. Paşabahçe dörtlü Timeless kase, 225 cc, 129 lira. Paşabahçe dörtlü Timeless meşrubat bardağı, 295 cc, 229 lira. Nature Love bambu kırlı sepeti, 48 litre, 229 lira. Paşabahçe Timeless dörtlü ayaklı kase, 255 cc, 225 lira. Emaye ayaklı kek fanusu, 31 santim, 229 lira. Elit Premium borcam, 2750 cc, 119 lira. Emaye meyvelik, 32 cm, 189 lira.
Oval tepsi, 42'ye 27 cm, 139 lira. Hisar Optima Hisar 6 kişilik Miami 30 parça çatal kaşık bıçak takımı, 829 lira. Naturelove hasır sepet büyük boy, 69 lira, orta boy olan, 59 lira, küçük boy olan ise, 39,50 Türk lirası. Paşabahçe, Timeless dörtlü su bardağı, 205 cc, 199 lira. Hobby Life katlanabilir çamaşır selesi, 25 litre, 99 lira. Okyanus Home 5'li banyo seti, 179 lira. Çöp kovası, 4 litre, 99 lira. Casilda Home banyo paspas seti, ikili, 145 lira. Macromax spreyli mop, 149 lira. Kadın güpürlü şortlu takım, small'dan X-Large bedene kadar, 109 lira. Kütahya porselen 12 kişilik mat altın file rölyefli yemek takımı, 48 parça, 1899 lira. Arkadaşlar bu arada, marketlerin güncel kataloglarından haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Premium PVC masa örtüsü, 140'a 180 cm, 59 lira. Molinella çift kişilik pike takımı, 345 lira. Casilda Home kapitoneli yastık, 69 lira. Koltuk örtüsü, 170'e 310 cm, 119 lira. Casilda Home ütü masası, 325 lira. Naturelove Amerikan Servis, 33 cm, 49 lira. Tü masası kılıfı, 39,50 Türk Lirası. Çift kişilik nevresim takımı, 200'e 220 cm, 399 lira. Örme masa örtüsü, 150'ye 210 cm, 57,50 Türk Lirası. Casilda Home Mat Saten Kapitoneli Yatak Örtüsü Seti, 399 lira. Casilda Home ikili yastık alezi, 59,50 Türk Lirası. Casilda Home çift kişilik kapitoneli yatak alezi, 129 lira. Casilda Home tek kişilik kapitoneli yatak alezi, 89 lira. Casilda Home kelebek kurutmalık, 219 lira. Çok amaçlı mutfak makası, 37,50 Türk Lirası. Heyfer ışıklı kettle, 329 lira. HP Notebook, Ryzen 5 işlemci ve 256 GB hafızalı, 8499 lira. El tipi masaj aleti, 139 lira. Ditsu 32 inç uydu alıcılı TV, 2199 lira. Ditsu 50 inç Ultra HD Webos TV, 6499 lira. Russell Hobbs Satisfree Air Fryer, 5 litre kapasiteli, 2799 lira.
House Pratik şarjlı raket sinek öldürücü, 69 lira. Braun Blender Set, 1000 Watt gücünde, 1799 lira. Xiaomi Redmi Band 2 akıllı bileklik, 499 lira. Ditsu 3 çekmeceli derin dondurucu, 2799 lira. Goldmaster, saç ve sakal şekillendirici, 189 lira. HP tanklı yazıcı, 3599 lira. Şarjlı ve dokunmatik kristal lamba, 189 lira. Casper, cep telefonu, 3399 lira. Yükselen Zeka Cırt Cırtlı Etkinlik Kitabım 2, 4 yaş, 149 lira. Monopoly, Düello Zamanı, 179 lira. Tekli metal araba, 16,50 Türk Lirası. Batman, yarış arabası, 49 lira. Artcraft oyun hamuru, 100 gram, 7,50 Türk Lirası. Luna'nın dondurma dükkanı, 69 lira. Oyuncak yazar kasa, 119 lira. MGS Sevimli Çocuk Parkı, 199 lira. MGS Kurbağa Oyunu ikili, 79 lira. Oyuncak meyveli gitar, 49 lira. MGS Garaj Oyun Seti, 135 lira. Türkiye İş Bankası Kültür Yayınları Çiftlik Öyküleri Hikaye Kitapları, 15,50 Türk Lirası. Marvel Spider-Man figür, 24 cm, 159 lira. bim 2 Haziran kataloğu bu şekilde olacak. Diğer market fırsatları için abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.